Selamlar. Bu anlatacaklarım benim, ailemin ve Çorum'un unutulmuş Karaincir köyünün kanla ve gözyaşıyla yazılmış, mühürlenmiş ama asla bitmemiş hikayesidir. Adım Tolga ve ben cinlerin mezarı olan bir kuyunun başında 7 çocuğun kayboluşuna tanıklık ettim. Her şey dedemin vefatından sonra başladı. İstanbul'un beton yığınları arasında büyümüş, köy hayatını sadece yaz tatillerinde, o da çocukken şöyle bir tatmış biriydim. Dedem köyün en eskilerindendi. Sert mizaçlı ama bilge bir adamdı. Bana her zaman köyün tam ortasında, üç devasa çınar ağacının gölgesinde kalan o eski taş kuyudan uzak durmamı tembihlerdi. "O kuyuya akşam ezanından sonra yaklaşan iflah olmaz, oğul" derdi. "Orası bizim dünyamıza ait değil. Mührü sağlam durdukça biz de sağlamız." Çocuk aklıyla bunun yaramazlık yapmayalım diye uydurulmuş bir masal olduğunu